Satürn Koç'a girdiğinde Rusya hiç rahat durmamış. Genelde yönünü Ukrayna'ya değil, şimdi sağ gösterip sol vuracak. Ben 2026'da Putin'in haritasına ve Rusya enerjisine göre Doğu Avrupa ülkelerine saldıracağını düşünüyorum. Avrupa'da ciddi kargaşalar meydana gelebilir görüyorum. Birçok Avrupa ülkesi Putin'in bu savaşından etkilenebilir görüyorum. Peki ne olur? Bizim orada, yani Türkiye'nin daha doğrusu orada çok fazla soydaş vatandaşı var. Tersine göçler gelmeye başlar.
Oo.
Avrupa'da düzen bozulur, ekonomi bozulur, savaş riski gündeme gelirse tersine göçlerde Türkiye görebilir. Yani birçok vatandaş tersine gelebilir. Tabii bunlar öngörümüzdür ama öngörüler hep biz matematik hesaplar ve iz düşüme göre yaptığımız için Şubat 2026'da bazı olayların patlayacağını Satürn döngüsüne, Satürn tam Koç'a tekrar girdiğinde ve Nisan 2026'da Mars'ta, savaşçı Mars'ta bunlara eşlik ederek Satürn, Neptün ve savaşçı Mars'ın açılarıyla Koç'taki o dans, geçmiş arşivlere bakan insanlar Dünya Savaşı'nın çıkmaması, 3. Dünya Savaşı'nın çıkmaması mümkün değil gözüküyor.